sekiz Haziran iki bin yirmi beş Pazar, Hüseyin Besli, Akşam Gazetesi, Bayram duası niyetine. bir. Bu sütunda defalarca Yahudiler devlet kurmayı beceremez, kursalar da onu yaşatamazlar diye yazdık. Okuyucularımızdan bir kısmı bunları okudukça haklı olarak sen ne diyorsun, adamlar günlerdir, aylardır, yıllardır zulmetmeye, cinayet işlemeye, soykırım yapmaya devam ediyorlar, görmüyor muyuz diye itiraz etmişlerdir. Hadi tarihin tekerrüründen vazgeçelim. Fakat bizzat Allah bildiriyor Kur'an'ı Kerim'inde. Ey peygamber! Kalpleri inanmadığı halde ağızlarıyla iman ettik diyenlerden ve Yahudilerden küfürde yarışanlar seni üzmesin. Onlar hep yalana kulak verirler. Sana gelmeyen başka bir kesimi dinler dururlar. Kelimeleri konulduğu anlamlarından kaydırıp değiştirirler. Eğer size şu verilse hemen alın, eğer o verilmezse uzak durun derler. Allah bir kimseyi fitneye düşürmek isterse elbette Allah'ın iradesine karşı senin elinden hiçbir şey gelmez. İşte onlar Allah'ın kalplerini temizlemek istemediği kimselerdir. Onların dünyadaki hakkı büyük bir rezilliktir. Ahirette de onlar için büyük bir azap vardır. Maide Suresi kırk birinci Ayet. iki. Televizyonlarda bizim mahallenin uşakları dahi ne zaman Yahudilerin kötülüğünden bahsedecek olsalar hemen bir istisna parantezi açarak bunları bu parantezin içine sıkıştırıp Yahudilerin çoğunluğunu temize çıkarırlar. Bu hal eğer bilgi eksikliğinden değilse bal gibi Holocaust endüstrisinin baskısının zihinlerde bıraktığı tortu nedenleriyledir. Zira genelleme yaparak söylüyorum, Yahudiler kötüdür, fasıktır, fitnecidir, katildir, lanetlidir. Çünkü Allah şöyle söylüyor. Yahudiler Allah'ın eli bağlanmış dediler. Asıl kendi elleri bağlanmıştır ve söyledikleri yüzünden lanetlenmişlerdir. Aksine onun iki eli de açıktır. Dilediği gibi verir. Rabbinden sana indirilen, onlardan birçoğunun azgınlığını ve inkarcılığını kuşkusuz artıracaktır. Onların arasına kıyamete kadar sürecek düşmanlığı ve kini saldık. Ne zaman savaş ateşini tutuşturmuşlarsa Allah onu söndürmüştür. Onlar yeryüzünde bozgunculuk için çaba harcarlar, Allahsa bozguncuları sevmez. Maide Suresi altmış dördüncü Ayet.
Allah, Yahudiler söz konusu olduğunda istisnayı küfürde olmayanlar için kullanmaktadır. Onların sayıları da o kadar azdır ki genel kaideyi bozmazlar. İstatistik ilmine göre yok sayılabilecek, tolere edilebilecek bir sapmadır lanetten kurtulan Yahudiler. İman edenler, Yahudiler, Sabiler ve Hristiyanlar. Bunlardan Allah'a ve ahiret gününe inanıp dünyaya ve ahirete yararlı işler yapanlara korku yoktur ve onlar üzülecek de değillerdir. Maide suresi altmış dokuzuncu ayet. Lanetlenmiş Yahudilik bir ırkın damgalanması değildir. Sonradan kazanılmış, yapılan edilen karşılığında oluşan bir özelliktir. Bu yönüyle lanetlenmişlik sadece Yahudi ırkına ait olmayıp, aynı cürümleri işleyen herkes için geçerlidir. Mesela İngiltere. Bu yönüyle İngiliz aklı Yahudi aklına bin takla attıracak kadar mahir ve bir o kadar mücrimdir.